Bilecik'in Gölpazarı ilçesine bağlı Bolatlı köyünde şimdiye kadar hiç koronavirüs vakası ortaya çıkmazken, muhtar İdris Yağcı, köye giren her aracı durdurarak hayat eve sığar H E S kodu sorgulamasını titizlikle sürdürdüklerini anlattı. İlçeye on beş kilometre
Selamünaleyküm.
Haberin var mı? Hoş geldin.
uzaklıkta ve vaka sayısı sıfır olan Bolatlı köyüne her giren araç sürücü ve içindekiler H E S kodu sorgusundan geçiyor.
Hoş bulduk enişte. Burada muhtarım. Eskadum bu.
Sorgulama sonrası hiçbir sıkıntı olmayan kişiler köye girerken, bu sayede köyde hiçbir
Tamam. Güzel.
Hastaneden aldım belge.
vaka yaşanmıyor. Köy girişinde kendi olmasa azalarının bu uygulamayı yaptıklarını anlatan Bolatlı Köyü Muhtarı İdris Yağcı, bizim
Covid on dokuz belgesi.
Tamam, teşekkür ederim. Hoş geldin.
köyümüzde şu an koronavirüs Covid on dokuz hastalığı yok.
Hoş bulduk. Sağ olun enişte.
Eğer hepiniz şeyde davranırsanız bu hastalık yayılmaz.
Neden diye soracak olursanız hastalık çıktığından beri hiç kimse komşu ziyaretine, ev oturması gitmiyor.
Ya herkes zaten e, üzerine düşen birey olarak görevi yapması gerekiyor yani.
Ardından Gölpazarı Kaymakamımız biz köy muhtarına yeni bir uygulama çıkardı ve bütün muhtarlara söyledi.
Herkes kendi üstüne düşen görevi yaptığı sürece bu çabuk e, biter yani.
Biz de bu H E S kodu uygulamaya tam riayet ediyoruz. Köye giren araçlardakilere H E S kodu soruyoruz, yoksa hastaneden rapor kağıdı soruyoruz.
Hoş geldiniz. Hayırdır? Eskortun var mı?
Köye gelenler de buna uymak zorunda kalıyor.
Görebilir miyim?
Şehir dışından ilden gelen köylülerimiz H E S kodu olmadan köye giremiyorlar.
Dur şöyle tut, biraz uzak tut.
Ben olmadığım zaman azalarım var, onlar ilgileniyorlar. Bizim köyde bu işe çok duyarlı davranıyor. Masala gece köye yabancı bir araç girdi. Benim haberim yok, hemen beni arayarak, muhtarım yabancı birileri var köyde, diyorlar.
Arkada var mı?
Ben de hemen gidip ilgileniyorum.
Tamam, sağ ol, teşekkür ederim.
Bundan dolayı bizim köyümüze hastalık girmedi, dedi.
Duyarlı davrandığınız için. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Eskortunuz var mı?
Var eskortumuz.
Bir görebilir miyiz? Duyarlı davrandığınız için teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bir şey değil.
Girebilirsiniz köye.
Bir şey değil. Allah razı olsun.
Hoş geldiniz. Hayırdır?
Gölpazarı'ndan köyümüze gidiyoruz Polatlı'ya.
Görebilir miyiz?
Tabii buyurun. Buyurun.
Tamam, sağ ol. Duyarlı davrandığın için teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Sağ olun. Hayırlı yolculuklar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hayırdır?
Köye geldik. H E S kodum da var.
H E S kodunu bir okuyabilir misin bir zahmet? Tamam, sağ ol. Duyarlı davrandığın için teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.
Selamünaleyküm.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk muhtarım.
Şimdi yeni bir uygulama başlattık. H E S kodunuz var mı Kö köye giriş çıkışlarda?
Köyümüz için teşekkür ederim böyle bir görev için. Tabii ki var.
Bir görebilir miyiz?
Gösterebiliriz muhtarım. Buyurun.
İsim?
Mustafa İleri.
Tamam, sağ ol. Duyarlı davrandığın için teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ederiz köyümüz için böyle bir şey düşündüğünüz için.
Sağ ol tekrar. Teşekkür. Ali Geredeli mi?
Evet.
Duyarlı davrandığınız için teşekkür ederiz. Köyümüze hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Biz de teşekkür ederiz.
Sağ olun. Şimdi yeni Sayın Kaymakamımızın yeni bir uygulama çıkardı. Bütün muhtarlara söyledi. Biz de bu şeye tam riayet ediyoruz. Bundan dolayı köye giriş çıkışlarda H E S kodu veya hastaneden rapor alıyor, rapor kağıdı soruyoruz gelenlere. Gelenler de bunu uy- uymak zorunda kalıyor. Ben olmadığım zaman mesela beni bulamadım diye adam arıyor oradan. Benim azalarım var. Bunlar ilgileniyorlar. Bizim köy çok duyarlı davrandığı için mesela ben haberim yok. Beni arıyorlar. Filan yabancı plakalı şu evin avlusunda araba var diyorlar. Mesela ben hemen ilgileniyorum. Bu dolaydan dolayı bizim köyümüze hastalık girmedi şu an.